Trafikte birden yol sıkıştı, ilerleyemiyorsunuz ve o tanıdık düşünce zihninizi sarıyor. Ya tuvaletim gelirse, ya tuvalete gidemezsem, ya altıma kaçırır ve rezil olursam. Bu düşünceler sizi yola çıkmaktan alıkoyuyorsa, her dışarı çıktığınızda gözleriniz benzin istasyonu ya da bir tuvalet arıyorsa büyük ihtimalle yaşadığınız şey sadece bir endişe değil, mesane obsesyonu olabilir. Bu video sizi kaygıya sürükleyen bu döngüyü anlamanızı sağlayacak ve rahatlamanıza yardımcı olacak bilgiler içeriyor. Yalnız olmadığınızı bilmekle başlayalım. Merhaba, ben klinik psikolog Ayhan Altaş. Bugünkü videoda belki de çok fazla konuşulmayan ama yaşayana ciddi bir sıkıntı veren bir obsesyon türünden bahsedeceğiz. Mesane obsesyonları. Yani kişinin sürekli idrara çıkma ihtiyacı hissetmesi, tuvalet düşüncesine saplanması, eğer siz de ya tuvalet bulamazsam, idrara sıkışır mıyım, sürekli gitmek zorundayım gibi düşüncelerden dolayı hayat kalitenizin düştüğünü hissediyorsanız bu video tam size göre. Öncelikle mesane obsesyonu nedir konusunu ele alalım. Bu obsesif kompulsif bozuklukları başlığı altında ortaya çıkan bir bozukluktur. Sürekli ya tuvaletim gelir ve tutamazsam, altıma kaçırır ve rezil olursam, daha önce kontrol edebildim ama ya bu sefer yapamazsam gibi düşünceler obsesyonlardır. Obsesyon zihne kontrolsüz bir şekilde gelen ve kişiyi rahatsız eden düşüncelerdir. Bu düşünceleri rahatlatan davranışlara ise kompulsiyon deriz. Kompulsiyonlar obsesyonların ortaya çıkardığı duyguları rahatlatmayı hedefler. Trafikte ya altıma kaçırırsam kaygısı olan bir bireyin benzinliklerin yoğun olduğu yolları tercih etmesi ya da yola çıkmadan önce nerelerde tuvalet var, nerelere gidebilirim düşüncesiyle rotasını belirleme davranışı kompulsiyondur. Bu davranışlar kaygıların daha az ya da kontrollü olmasına yardımcı olur. Kompulsiyonlarda şöyle bir sorun vardır. Bu davranışlara zihin bir süre sonra duyarsızlaşır ve bu önlemler artık kişiyi rahatlatmamaya başlar. Kişinin rahatlayabileceği bildiği başka bir çözüm yolu olmadığı için ve daha önce bu davranışla rahatladığı için bu sefer kompulsif davranışları daha fazla yapmaya başlar. Daha önce bir kere benzinliklerin olduğu rotaya bakmak yeterliyken duyarsızlaşma sonrası bu yeterli gelmez ve daha fazla bakma ihtiyacı olur. İki kereye çıkar, sonra üç, dört derken artık kompulsiyonlar da rahatlatmamaya başlar. Hatta rahatlatmayı bırakın kişiyi rahatsız etmeye başlar. Örneğin evde yalnız kalma ile alakalı sorun yaşayan birisi ya annen seni evde yalnız bırakıp giderse obsesyonundan dolayı annesine beni yalnız bırakmayacaksın değil mi diye sorarak kendini rahatlatmaya çalışır. Annesinden evet yanıtını alan kişi rahatlar ve bir süre sonra bir kere evet yanıtı almak yetmez ve kısa bir süre sonra tekrar sorma ihtiyacı duyar.
Bir süre geçtikten sonra artık kişi bir dakika içinde dört beş kez aynı soruyu sorup evet, evet cevabını duymak ister. Bir yerden sonra da artık evet cevabı kişiyi rahatlatmasa bile o cevabı duymak zorunda hisseder. Artık o soruyu sormaktan da rahatsızlık duyar fakat rahatsızlık duymasına rağmen aynı soruyu sormaya devam eder. Bu hem yaşayan için çok zor bir rahatsızlıktır hem de etrafındakiler için yıpratıcı bir süreçtir. Hem sevdiği kişinin bu kadar zor durumda olmasına üzülürler hem de kendi hayatını da etkilemeye başladığı için rahatsızlık duyarlar. Mesane obsesyonu yaşayan kişiler aslında idrar yollarında fizyolojik bir problem yaşamıyor. Ama zihin sürekli ya sıkışırsam diye alarm veriyor. Bu da kişinin saat başı hatta bazen on dakikada bir tuvalete gitmesine sebep oluyor. İşin ilginç tarafı danışanlarımın anlatımından her gittiklerinde tuvaletlerini yaptığını ifade ediyorlar. Burada en önemli konu aslında danışanların ben tuvaletimi tutabilirim mantığının zihne yerleştirilmesidir. Çünkü gerçekten de kişinin uygun olmayan bir zamanda tuvalete gelebilir. Fakat tutarsınız ve uygun bir yerde ihtiyacınızı giderirsiniz. Mesane obsesyonu sıkıntısı yaşayan kişiler tutamayacaklarını ve hemen tuvalete gitmeleri gerektiğini düşünür. Mesane obsesyonları ile alakalı çalıştığım danışanlarıma hep şunu sorarım. Hiç altına kaçırdın mı? İstisnasız bu soruya hep hayır cevabı almışımdır. Yani kişiler realde hiç altına kaçırma gibi bir durumla karşılaşmamış ya da bir kere böyle bir şey olsa bile devamı gelmemiştir. Yani aslında kişiler tuvaletlerini tutabiliyorlar fakat tutamayacağım düşüncesi baskı oluşturuyor ve zihin hemen senaryolar yazmaya başlıyor. Altıma kaçırdım ve rezil oldum gibi. Obsesif kompulsif bozukluğun nasıl oluştuğunu anlamış olduk. Şimdi tekrar mesane obsesyonları konumuza dönelim ve belirtilerine bakalım. Yaygın belirtileri günde on defadan fazla tuvalete gitme, tuvalet bulma kaygısıyla dışarı çıkamama, sınav, toplantı gibi yerlerde büyük huzursuzluk, sürekli mesanesini kontrol etme, dışarı çıkmadan önce önlem alma davranışları, az su içme, haritayı kontrol etme veya bez bağlama, sürekli mesane baskı hissi. Bazı danışanlarım alışveriş merkezinde tuvaletin yerini bilmeden bir mağazaya giremiyor. Sadece bu düşünce bile kaçınmalarına neden oluyor. Asansöre binememe, başkasının kullandığı arabaya binememe gibi belirtiler ortaya çıkıyor. Bu durumu tetikleyen sebepler ise şöyledir. Geçmişte yaşanan bir kazara altına kaçırma olayı, tuvaletle ilgili aşırı kontrolcü aile tutumları, ergenlikte gelişen utanç deneyimleri, genel anksiyete bozukluğu zemininde zamanla ortaya çıkması. Bazı kişilerde bu takıntılar geçmişte yaşadığı küçük bir rezil olma deneyiminden sonra başlar. Beyin bir daha asla o duyguyu yaşamamalıyım diyerek Aşırı önlemler almaya başlar. Terapi sürecinde psikoeğitim çok önemlidir. Öncelikle kişiler bu obsesyonun oluşumunu anlaması gerekir. Bildiğiniz üzere kaygı bozukluklarını anlattığım bir kitabım var. Adı da Kaygımı Tanıyorum. Neden tanıyorum dedim? Çünkü bir şeyi çözmek istiyorsak önce onu tanımalıyız. Bu mantıktan ele alırsak problemi iyice tanımamız lazım. Beynimiz temel olarak bizi tehlikeden korumaya programlıdır. Gerçek bir tehdit olduğunda, örneğin bir araba üzerimize geliyor, savaş kaç sistemi devreye girer, kalbimiz hızlanır, kaslarımız gerilir ve dikkatimiz o tehlikeye odaklanır. Ancak obsesyonlarda beyin yanlış alarm verir. Şu anda bir tehlike yok ama ben bir şey olacakmış gibi hissediyorum. Mesane obsesyonunda bu yanlış tehdit ya tuvaletim gelirse ve tutamazsam düşüncesidir. Beyin bu düşünceyi gerçek bir tehlike gibi algılar ve kişiyi kaçınmaya, kontrol etmeye ya da önlem almaya yönlendirir. İşte bu noktada kompulsiyonlar devreye girer. Kompulsiyonların geçici rahatlatıcı etkisi. Kompulsiyon, obsesif düşünceden kaynaklanan kaygıyı azaltmak için yapılan tekrarlayıcı davranıştır demiştik. Bu örnekte kompulsiyon, sürekli tuvalete gitmek, yolları kontrol etmek, sıvı tüketimini azaltmak, güzergahta tuvalet aramak gibi davranışlardır. Bu davranışlar kısa vadede rahatlama sağlar. Tamam, şimdi tuvalete gittim, biraz daha rahatım. Ama beyne şu mesajı verir. Demek ki gerçekten bir tehlike vardı, yoksa tuvalete gitme ihtiyacı duymazdım. Yani kişiyi rahatlattığını sanırken beyni bu korkuyu bir sonraki sefere daha da ciddiye almayı öğrenir. Ve obsesyon daha da güçlenir. Ne kadar çok tekrar edersen, ne kadar çok kontrol edersen o kadar az güvende hissedersin. Bu çok kritik bir noktadır. Çünkü beyin her kontrol davranışını tehlike var diye yorumlar. Her tuvalete gitme davranışı aynı zamanda tek başıma baş edemem inancını pekiştirir. Her önlem bağımlılığı artırır ve özgüveni düşürür. Sonuç olarak kontrol etmek güvende hissettirmeyi değil, güvende hissetmemeyi kalıcı hale getiriyor. Zihin şöyle çalışır. Gidersem rahatlarım ama bu rahatlama geçicidir. Sonra yeniden bir tuvalet ihtiyacı belirir ve döngü devam eder. İşte buna obsesif döngü diyoruz. Peki biz ne yapabiliriz bu durum karşısında? Öncelikle düşünceye inanmak yerine gözlemlemek, bu sadece bir düşünce deyip buna bu şekilde yaklaşmak. Kaçınmak yerine üzerine gitmek, kısa maruz kalmalar korkunun şiddetini azaltır.
Kontrol etmek yerine kabul etmek, belirsizliğe tahammül kası güçlendikçe obsesyon zayıflar. Yani ona maruz kaldıkça obsesyon zayıflayacaktır. Maruz kalma ve tepkiyi önleme yöntemi, obsesyonun getirdiği sıkışma hissiyle birlikte gelen otomatik davranış hemen tuvalete gitmek. Bu yöntemdeki amaç bu davranışı engellemek değil, ertelemek ya da kaygıya maruz kalmak. Örneğin evden çıkmadan üç kere değil, bir kere tuvalete gitmeyi dene. Kısa bir yürüyüş yap, yakında tuvalet olmayacak ama geri dönme. Amaç vücut ve zihin sıkışma hissi geldiğinde hemen tuvalete gitmem gerekmez mesajını ve bu durumla baş etmeyi öğrenir. Düşünceyle savaşmayı bırak. Panik anında kişi düşünceyle savaşır. Ya gelirse, gelmesin, gitmem lazım. Oysa düşüncelerle savaşmak onları güçlendirir. Yapmamız gereken düşünceyi yok etmeye çalışmamak, onun sadece bir düşünce olduğunu bilmek ve onu olduğu gibi kabul etmek ve olduğu gibi bırakmak. Zihin mantıklı ve mantıksız binlerce düşünce üretir. Bizim yapmamız gereken mantıksız olan düşünceleri olduğu gibi bırakmak. Mantıksız düşünce üretmemiz bir sorun yaşadığımız anlamına gelmez. Sorun yaşadığınız için bu düşünceler gelmez. Sizi korumaya çalışan zihin, tehlike olabileceğini düşündüğü mantıklı ve mantıksız ihtimalleri düşünür. Bu normaldir. Peki terapötik yaklaşımda nasıl bu konuyu ele alıyoruz? Tuvalet düşüncesi geldi, tamam ama gitmek zorunda değilim. Bu zihinsel alan açmaktır. Bu düşünceye yer tanımak ama davranışa dönüşmesine izin vermemektir. Bilişsel yeniden yapılandırmada ise bu yöntemde obsesyonları sürdüren temel inançlar sorgulanır. Sıkışırsam ne olur? Gerçekten rezil olur muyum? Birinin tuvaletinin gelmesi gerçekten utanç verici mi? Bu düşünceler gerçeği mi yansıtıyor yoksa zihnimin korku hikayesi mi? Amaç felaketleştirici düşünce yerine işlevsel ve gerçekçi düşünceler geliştirmek. Duygu regülasyonu, duyguya tahammül etmeyi öğrenmek. Panik anında kişi sadece düşünceyle değil, aynı zamanda içsel bir huzursuzlukla da baş edemez hale gelir. Tuvalet düşüncesi eşittir sıkışma hissi eşittir mahvolacağım. Terapideki hedef bu kaygı hissiyle kalabilir miyim? Bedenimdeki huzursuzluğu taşıyabilir miyim? Zihin değil, beden eğitilir. Kaygıyı bastırmak değil, taşımayı öğrenmek hedeflenir. Mesane obsesyonu yaşayan biriyle çalışırken ilk hedefim ona idrarını tutmayı değil, duyguyu tutmayı, duyguyu yönetmeyi öğretmektir. Çünkü kişi tuvalete değil, aslında kontrol kaybına, rezil olmaya, panik hissine tahammül edemez. Bu tahammül güçlendikçe özgürlük başlar. Ben ağırlıklı olarak mesane obsesyonlarında öncelikle hipnoterapi seanslarına başlarım.
Hipnoterapide çocukluktan başlayan kontrol duygusu, utanç anıları çalışılabilir. Regresyon terapileriyle geçmişteki travmatik anlar çözümlenebilir. Vücutla bağlantı kurarak bedeni yeniden güvenli hissettirme sağlanabilir. Zihin uyarıyı verir ama beden sürekli tetikteyse bu döngü kırılmaz. Hipnoterapi ile bu döngüyü bilinç dışında yeniden yapılandırmak mümkün. Hipnoterapi aşamasında duygusal yüklerden kurtulmayı hedeflerim. Daha sonra düşünsel boyutta kişiyi rahatsız eden bilişsel çarpıtmalar ve yanlış öğrenmeleri üzerine E M D R terapi ile çalışarak durumla alakalı algıları değiştirmeyi hedefler. Şimdi ise mesane obsesyonları ile alakalı sık sorulan soruları cevaplayalım. Bu durum ömür boyu sürer mi? Hayır, ömür boyu sürmez. Bir tedavi aldığımızda zaten bunun üstesinden gelebiliriz. Ne kadar sürede geçer? Terapi süreci kişiden kişiye değişir. Süreç herkeste farklı ilerler ve standart bir zaman dilimi yoktur. Ama bilmek lazım ki öyle iki üç seansta bambaşka birisi de olmazsınız. Kendinize biraz zaman tanımalısınız. Sadece psikolojik mi? Bunu anlamak için öncelikle tıbbi bir muayeneden geçmek gerekir. Eğer fizyolojik bir belirti varsa onun öncelikle fiziksel bir sorundan mı kaynaklanıyor yoksa psikolojik mi, bunu anlamak ister. Bu anlamda fiziksel muayene çok önemli. Eğer doktor muayenesi sonrası tıbbi bir neden bulunamadıysa psikolojik olduğunu düşünebiliriz. İlaç kullanmalı mıyım? Çoğunlukla sadece terapiyle normalleşen bir bozukluktur. Fakat bazı durumlarda ilaç tedavisi de gerekebilir. Eğer danışan semptomlardan dolayı normal hayatına odaklanamıyor ve günlük hayatını sürdüremiyorsa ya da semptomlardan dolayı terapiye odaklanamıyorsa o zaman bir psikiyatriste yönlendirme yapabiliriz. Videomuzun sonuna geldik. Umarım video sizlerde farkındalık oluşturmuştur. Abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Psikolojik dengenizi sağlamanız dileğiyle kendinize iyi bakın.